iki bin yirmi üç yılı L G S matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu soru bir çarpanlar ve katlar sorusu. Bir tablo vermiş. Baktığımızda tabloda A ve B yazıyor sütunlarda. kırk ve beş yazmış. Toplam toplam yazmış arkadaşlar. Soruyu okuyorum. kırk sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi iki gruba ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktaymış. A grubundaki sayılardan biri kırk ve B grubundaki sayılardan biri beş olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi kırkı biz çarpanlarına ayırırsak eğer bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, dört çarpı on, beş çarpı sekiz elde ederiz. Toplamlar dediği için kırkın bütün çarpanlarını toplarsak arkadaşlar kırk artı yirmi artı on artı sekiz artı beş artı dört artı iki artı bir hepsini topladığımızda yetmiş, yetmiş sekiz, seksen, seksen dokuz, doksan yapar arkadaşlar. Yani eğer ikiye eşit olarak ayrılıyorsa burada çarpanlar kırk beş, kırk beş olması lazım değil mi arkadaşlar? O zaman e, e, hocam beşi buraya yazmış. O zaman beş olabilecek sayılardan buraya ben ne yazmam lazım? dört ile biri A sütununa yazmam lazım. O zaman geri kalan her şeyi yani iki, e, sekiz, on, yirmi. Buraya yazayım ki ben ne olsun? kırk beş, kırk beş olsun. O yüzden B grubuna yazdığım en küçük sayı kaç oldu? iki oldu arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı oldu.